31 Ekim 2025 Sakız Adası'ndayız. Videolarıma devam ediyorum. Öğle yemeğimizi yedik. Hafif bir yemek yedik çünkü akşam kuvvetli yiyeceğiz. Akşam yemeği için yer ayırtmak için birkaç yere baktık. Kehribar restoran vardı. Kapalı. Şimdi başka bir restoran var. Bugün gittiğimizin karşısındaki ismi neydi? Kafenides, Nidas yanlış hatırlamıyorsam. Orada rezervasyon yaptıracağız. Orada yemek yemeyi düşünüyoruz. Orada olmazsa şu kıyıda gördüğünüz güzel restoran, taverna tarzı, meyhane tarzı yerler var. Orada yiyeceğiz. Sakız Adası'na sık sık gelip gidenler oraları çok iyi bilir, çok iyi tanır. Çünkü dediğim gibi Sakız şehri büyük bir yer değil. Şimdi geldik. Market alışverişimizi yaptık. Güzel peynirler bulduk. Güzel mezeler bulduk. Güzel kahve bulduk. İyi fiyata. Ondan sonra işte hardal, güzel hardal vardı. Türkiye'de rastlamadığımız veya bulamadığımız olsa da bizim bulamadığımız diyelim. Ondan sonra güzel nedir o? Buda peynir, gravyer peynir onlardan aldık. Dünya market alışverişi yapmayacaktık. Fakat yine doldurduk. Valiz ağırlaştı. Yorulduk tabii. Markete kadar yürüyüp geldik. Markete yaklaşık 1 kilometre. 1 kilometrede gel. Tabii yükle beraber. Bayağı yordu. Dedik gidelim otelimize biraz dinlenelim. Sonra tekrar çıkar. Şu gördüğünüz yerde bir sürü kafe bar var. Onlardan bir tanesine oturur. Keyif yaparız. Evet, oteldeyiz. Bu otelimizin balkonundayız. Deniz bugün çok çok sakin. Adeta çarşaf gibi. Şimdi biz tabii çok sık seyahat yaptığımız için çok otellere girip çıkıyoruz. Bazen çok lüks otellerde bile hijyen, istediği kadar hijyen olsun, bir takım hastalıklar, mikroplar, bakteriler, böcek, maytlar olabiliyor. Dolayısıyla da bizim her ne otel olursa olsun otele ilk geldiğimizde önce şu gördüğümüz bu böcek ilacı, bildiğiniz böcek ilacı, onu kutuya doğru kendimiz hazırladık evde. Odanın işte tuvaletlere, deliklere, kapı altlarına iyice sıkıyoruz o böcek ilacından. Faydasını gördük. Bir diğeri de mite, anti-mite dediğimiz bir sprey. Bunu internetten alabilirsiniz. Ben markalarını gizledim. İnternetten sipariş verirsiniz. Bununla da bütün çarşaflara, yorganlara, yastıklara, havlulara dahi önce bunu sıkıyoruz.
Ondan sonra odadan çıkıyoruz. Çıktıktan şöyle bir yarım saat sonra dönüp pencereleri açıp iyice havalandırıyoruz. Gerçi bu şey değil, öyle insan sağlığına zararlı bir şey değil. Ama olsun, yine de öyle yapıyoruz. Dolayısıyla bu iki tane ilaç diyelim bizim için çok önemli. Yani hastaneler, pardon otellerde bu şekilde hastalık kapan insanları çok duyduk. Biz buna bir önlem alıyoruz. Yani %100 hasta oluruz veya olmayız diyemiyoruz ama bu bizim bir önlemimiz. Dolayısıyla biz her zaman için valizimizde bu iki ilaç mutlaka bulunur. Ben de tavsiye ederim. Ha, hangi marka demeyin, işte internete girin. Antimite şu deyin, girin. Bu da normal bildiğimiz böcek ilacını aldık. Küçük şişeye doldurduk. Olay bu kadar. Şimdi biraz dinlenelim. Balkonda biraz keyif yapalım. Sonra çıkar kafelerde biraz otururuz. Orada da keyif yaparız. İnsanları seyrederiz. Akşam da güzel bir meyhanede yemeğimizi yeriz. Tekrar görüşmek üzere.